Yo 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 yo. Hepinize selamlar. Benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle CSGO'ya gelen ufak bir güncellemeyle sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere csgo pgl Stockholm Major 2021'de şu anda artık sticker kapsüllerinin yeni bir şey olan signature, yani imza kapsülleri geldi. Ondan kaynaklı birazcık heyecanlıyım. Birkaç adet paket açacağız ve merak ettiğiniz birkaç şey hakkında konuşacağız. Fakat öncelikle benim tamamımı Challenger Stage'den Legend Stage'e, oradan sonra da Champions Stage'e kadar beni tamamen takip eden herkese tebriklerimi sunuyorum ki en az rozeti almayı başardık. Şahsen bence oldukça güzel oldu. Fakat şimdi şuradaki oyuncu imzaları kısmına geçmeden önce daha güzel bir haberim var. Katıl butonumuz var. Hala daha katıl üye olmadınız mı? <laughs> Direkt giriyorum Trivago reklamı gibi, değil mi? Neyse, burada bildiğiniz üzere bir sürü adet, totalde 5 adet bölümümüz var ve bunlardan istediğinize üye olarak bana destek de bulunabilirsiniz. Burada bir sürü güzel eklentimiz var. Ek olarak da topluluktan da her ay harika mimler paylaşıyorum. Katıla abone olup olmadığınıza dair. Ondan kaynaklı da bekliyorum. Neyse, şimdi videonun içeriğine geçelim. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu videonun ana konusu hem kapsüller geldi. Birkaç kapsül açacağız. İndirim gelecek mi gelmeyecek mi onu konuşacağız. Ne yapmalıyız ne etmeliyiz onları konuşacağız derken böyle böyle güzel şeyler yapacağız. Fakat bildiğiniz üzere hani tahminlerim tamamını tuttu. Eğer siz de videodakilerle benimle beraber yaptıysanız sizleri de tebrik ederim. Beleşin 3 adet jeton aldınız. Allah bereket versin. Temiz para. Şu an Dust'kiler falan da güzel fiyata satılıyor. Benim yatırım tavsiyelerimi dinlediyseniz tertemiz para. Şimdi gelelim konumuza. Bugün oyuncu imzaları geldi. Ben sabah osuru osuru uyurken oyuncu imzaları gelmiş. Ondan sonra okula gitmem gerekti ve görüyoruz. Şimdi iki adet oyuncu imzası tipimiz var. Birisi şampiyonluk imzaları, diğeri de finalist imzaları. Bu arada bu sistem yeni değil. Bir önceki majorlarda, bir önceki değil de birkaç önce 2016-2017'de falan ilk oyuncu imzaları geldiği zaman şampiyonlar imzası ayrıydı. Finalist imzaları ayrıydı. Hatta ve hatta takımların imzaları ayrıydı. Ne bileyim işte Team EnVyUs ayrıydı, Team Solomid ayrıydı. Araştırırsanız 2016-2017'de ilk çıktılar, yanlış hatırlamıyorsam, özür dilerim. 2015'te çıktılar ilk. 2015, 2016, 2017 zamanlarında öyleydi. Ondan sonra toplu kapsülleri koymaya başladılar ve tekrardan bir nevi eski modaya döndürmüşler. Üzücü olan şey şu. Major'a bence girmek çok büyük bir başarı ve iyi takımların oyuncuları her zaman iyi kar ettirirdi bildiğiniz üzere. Fakat artık sadece böyle bir durumda bıraktığı için, bu arada telefondan mesaj atanı cebine koyayım. Mesela örnek veriyorum. Sadece burada simple kapsülümüz var. Hani normalde evet burada Boom Beach'de çıksa, Bit'te çıksa, Elektronik'te çıksa, Perfect'te de çıksa diğer kapsüllerle birleşik olup bunlar da kar ettirecek. Fakat sadece böyle bir kapsül olduğu için eskisi kadar karlı olduğunu düşünmüyorum ne yazık ki. Hani öyle bir eksi yanı var. Hani belli başlı kapsüllerde oyunculardan almak en mantıklısı olmayacaktır.
Şöyle söyleyeceğim. Ben şahsen oyuncu imzalarının şöyle olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere etkinlikteki jetonların alınma süresi 20 Aralık'a kadar devam edecek ve ben ondan kaynaklı şöyle bir teorim var. Etkinlik 20 Aralık'a kadar devam edecek. 20 Aralık'ta direkt update ile beraber bitecek etkinlik. Ve şöyle de düşünüyorum. En az 2 hafta bunların normal satılması beklenilecek. Ondan sonra ise indirime sokulacaklar. Ben en az 2 haftanızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden stok yapmayın. Aceleniz yok. Bekleyin. İndirime girebilir, girmeyebilir. Bunu bilmiyoruz. Fakat ben her major olduğu gibi gene indirime gireceğini düşünüyorum şahsen. Ondan kaynaklı bekleyin, bir aceleniz yok. Açmak zevk olarak açmak istiyorsanız şimdiden açacaksınız. Açın ne kadar açıyorsanız. Sebebi de şu, yavaş yavaş fiyatlar düşecektir. Hazır peaklere yakınken satın geçin. İndirim girerse zaten elinize patlayacaktır. O yüzden boşu boşuna elinizde bu stickerları falan tutmayın. Gerek yok. Turnuva bitti çünkü artık özel olarak bir peak yakalamaz bu oyunculardan hiçbiri ölmediğinde veya oyunu bırakmadığı sürece. Ondan kaynaklı sıkıntı yok. Ve her çarşamba veya perşembe geliyor update bildiğiniz üzere. Genellikle CS'de her bir haftada veya iki haftada bir. Ondan kaynaklı ben bir veya iki hafta sonra direkt normal fiyatlardan kaldırılıp %75 indirime girileceğini düşünüyorum. Bilet kısmı indirime girecektir fakat hatıra paketi jetonları indirime girmez. Eğer şimdiden hatıra paketi stoklamak istiyorsanız ki gene çok acele etmiş olursunuz, net olarak söyleyeyim. Ama bir şekilde stoklamak istiyorsanız alın stoklayın, hiçbir zaman hatıra paketi jetonu indirime girmedi. Ondan kaynaklı bir sorunuz olmasın. Şimdi boşumuzu yaptık. Bir adet bundan alalım. Bunda şimdi daha az variant'ı var. Bunun kendince daha az variant'ı var. Şunlardan da 2 adet almak istiyorum ve totalde 3 adet açmak istiyorum. Ben bunlardan sırf ayrı açtığım bir video yaparım. Fakat sırf bu videonun içerisine bir tık daha içerik katmak adına yapıyorum. Ya umarım güzel bir şey çıkar. Bu arada imzalar o kadar kötü olmamış. Bazılarının ciddi anlamda imzalarını çok beğendim. Mesela NiKo'nun her zaman olduğu gibi düz, güzel. Hani çok beğendim. Jamie mesela. Jamie'nin üstüne Jamie Time yazmışlar da çok hoşuma gitmişti mesela Jamie'nin sticker'ı. Ki ben de Jamie'nin önceki sezonların sticker'ı da var. Onlar kadar etkilenmemiştim. Ha, ek olarak şunu da söyleyeyim. Normalde bildiğiniz üzere parlak vardır, düz sticker vardır ve gold vardır. Bu sefer holo da eklenmiş. Şahsen güzel bir eklenti olduğunu düşünüyorum ve Furia'ların holoları ciddi anlamda altın rengini taşıyor ve <laughs> harika olmuş ya. Hani Furia'lar var ya, AK-47 Slate'iniz varsa kesinlikle buradan Furia almanızı öneriyorum. Sticker'lar fena olmamış. Kesinlikle daha güzel olabilirlermiş fakat ben şahsen beğendim. Mesela NIP'nin stickerları daha böyle RGB renklerini taşıyan yeşilin üstüne hani böyle Slate gibi, Redline gibi skinlerin, daha sade skinlerin üstüne harika gidecek bence sticker koleksiyonlarından. Dediğim gibi acele etmeyin. Mesela Kedi'nin üstüne karambit falan filan var. Bu yılki tasarımları, oyuncuların tasarımlarını çoğunlukla ciddi anlamda daha çok beğendim. Neyse, sizleri daha fazla lafı tutmadan açalım. Bakalım ve neler olacak görelim. Şu ana kadar hiç altın falan çıkarmadım hayatımda bu arada. Çıkartırsam güzel olurdu fakat hayatımda gördüğüm en kötü oynayan oyunculardan bir tanesinin olan Mitsuha'nın çıktı. Vitality tarihindeki diyelim en azından. O kadar da çocuğu ayıp etmeyelim. Çünkü Vitality bildiğiniz üzere uzun yıllardan beri iyi bir takım.
Neyse. Şuradan bir simple çıksak, bir mutlu olsak, ben bir rahatlasam. En azından verdiğimiz paranın bir kısmını geri aldık. Ha fena değilmiş desem boom bitch. Simple. İyi, sade. Umarım 5 lira falan ediyordur simple. Merakımdan bakacağım. Şimdi diğer Mitsuha falan para etmiyordur. Fakat Simple koskocaman şampiyon oldu. Ben bir para etmesini şahsen bekliyorum. Yüklenmedi. Ona birazdan envanterden bakarız. O hiç sıkıntı değil. Şimdi şuradan ben en azından bir holo'yu görmek istiyorum. Sadece sizlere göstermek ve silahın üstüne koyup gösterebilmek için istiyorum bu arada. Plopski geldi dümdüz. Baş çıktı. Açmayın. Bu arada kutuları falan açmayın. Dümdüz söyleyeyim. Çıkma şansları çok düşük. Altın çıkma şansı 0.064 veya 0.64 olması gerekiyor. Ondan kaynaklı dümdüz olarak önermiyorum altın çıkartmanızı. Zaten bunlar 23 kuruşa düşmüş. Bu da aynı şekildedir. Simple'a bakalım. 3 lira. Hani verdiğiniz parayı değmiyor. Ben sadece content olsun diye açtım. Yüksek ihtimalle bu kapsüllerden açacağınıza illa açmak istiyorsanız gelin dümdüz bu kapsüllerden açın. Daha iyi olur. En azından verdiğiniz paranın bir kısmını geri alabilirsiniz. Çünkü en azından buradaki hololar daha yüksek para ediyor foillere göre. Ve ek olarak da holoların çıkma ihtimali %14, %13-14 arası bir şey olması lazım. Tam rakamını bilmiyorum. İlla ben kapsül açacağım, para harcayacağım derseniz bunlardan açın. Oyuncu imza işine girmeyin. Ama daha ayrıntılısını zaten hangisini alalım, yatırım yapılır diye yatırım rehberimde anlatacağım. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber güzel bir batış videosu gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Onun dışında eğer herhangi bir sorunuz olursa açıklama kısmında Discord sunucum var. Oraya gelip yazıp sorularınızı bana sorabilirsiniz. Onun dışında sonraki videoya dek görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Katılmayı unutmayın.